Do you know what I mean? Oriental poison.
Friends hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Can.
Ben de Emre.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Gold versus Diamond Gold versus Diamond oynuyoruz. Ve bugün yanımda da Emre var.
Ve şu anda gençler bizden e, isteyen arkadaşımızın yorumunu da burada göreceksiniz gençler.
Evet, şu anda da tam ekranda görebilirsiniz. Evet. Ben Diamond olacağım.
Tamam, sen Diamond tutuyorsun. Tamam, şu kolu çek oradan. Çektin mi? Ben de çekiyorum.
Sen çeksen.
Hadi bakalım.
Tamam, bekle. üç. Yani arkadaşlar komutlar da falan böyle güzel olmuş.
iki, bir, sıfır. Aynen. Tamam. Hadi başla.
Abi suya düştüm ya. Ah! Abi ben noob oynarım bunda.
Abi. Oo, bir de bende biraz kasıyor kanka.
Hop.
Sende kasma var mı?
Yok kanka.
Bende var.
Hop. Hop.
Sen, sen şu an zıplamada mısın?
Haha. Sen?
Abi benim zıplamam gitti.
<laughs> Benim de gitti.
Belli süreçten sonra gidiyor galiba.
Aynen.
Gençler bakalım Gold Emre mi yenecek yoksa Diamond Can mı yenecek, hep birlikte göreceğiz.
Aa, suya düştüm.
Böyle şeylerin böyle e, mini games'lerin de daha pardon böyle <laughs> map'lerin de daha fazla gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın değil mi kanka?
Aa, yine düştüm. Ay, arkadaşlar şu an çok eğlenceli. Ama ben yine düşüyorum.
Aynen yani.
Emre benden daha pro arkadaşlar yani bunda.
Tamam. Aynen, benim biraz parkurum daha iyidir.
Al, suya düştüm.
Yani ben şu an kumlu yerdeyim, sen?
Ben de.
Sen kumda mısın şu an?
Evet.
Helal.
Ama sen beni yenersin her türlü. Çünkü ben sürekli suya düşüyorum.
Arada ben de düşüyorum.
Ama arada ben hep <laughs> düşüyorum.
Ve gençler e, like'ları, like'lar için de gerçekten çok teşekkür ederiz. Bir videomuza yirmi beş, diğerine de on, şu anda on beş, yani bir saat falan olmadan on beş like gelmiş.
Aynen.
Hepinize çok teşekkür ederiz ve ben farklı bir dünyaya geldim kanka.
Şu an ben de düşüyorum. Düştüm. Ve suya düştüm.
Ben, ben şu an buzlu bir yerdeyim kanka.
Ben de. Şöyle diamond var ortada.
Bende de gold var kanka.
<laughs> Yanları da e, kuarzla kaplanmış.
Abi Can beni yetişti resmen suya düşe düşe. Oo tamam, ben bunu severim. Sen
Aa, ben bunu hayatta sevmem.
düştün mü şu an suya?
Ah! on kere düşmüşümdür. <laughs>
<laughs> Oo. Bende de arada kasıyor kanka, nedenini bilmiyorum. Değişik değişik program.
Bende de donuyor. <laughs> Arada sırada.
Game Booster indirdin ya bana. Neyse kanka. Hop. Abi ben tahtalı bir yere geldim kanka.
Aa, ben şu an ben de geliyorum ve geldim.
Abi ben ne yaptım?
<gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Aa!
Abi ben şu an çok fena hata yaptım. Sudayım ben şu an.
Ben, a, aynı anda çıktık.
Hadi.
Abi ben bunda sen
Ben mi geçtim seni?
Evet şu an sen beni geçtin.
Ah! Hadi. Hadi. Arkadan geliyor mu bir şans? Hadi. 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 Hadi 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 hadi.
Abi abi hadi abi. Şu an ben seni geçtim galiba.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Aynen geçtin.
Abi ya hadi abi hadi bakalım.
Uf.
Hadi bakalım abi. Abi tamam.
Şu an ben başka bir...
Woohoo!
Abi bismillah. Abi şu an gözüm alıyor.
Ben düştüm lan kaç kere.
Gözüm alıyor şu an.
Ben de.
Lan yavaşlık geldi.
Ama bu da normal parkur.
Burada artık düşmeyelim bir zahmet. Da ben düşebilirim. Abi şu an baya bir yavaş gidiyorum ya. Gıcık oldum.
Sen şu an neredesin? Ben e, çimenli bir yerdeyim.
Ben ben de geldim.
Şu an odunlara geldim. Odunları geçtim.
Ben de geçtim. Şu anda çok değişik bir yerdeyim. Ve zıpladım.
Ben yukarı uçtum.
Ben de uçtum. Ay. Abi ben şeye basamadım.
Abi karşı dünyaya uçtum kanka resmen.
Ben de uçtum. A abi nasıl suya düştüm ya? Ben şu bir tane daha.
Abi şu an efsane.
Uh! Abi çok eğlenceli şu an.
Aynen. Hayır.
Al işte.
Can beni geçemezsin. Tamam öndeyim ben şu an.
Abi yine düştüm. Benim parkurum kötü.
Ben mantarlardayım kanka.
Ben daha gelemedim. Benim şey benim parkurum kötü ya.
Aynen.
Hop.
Hadi. Bir de burada merdiven olduğunu düşünsene.
Abi hayatta atlayamayız.
Ana.
Speed. Burada aşağı düşen kaybeder. O kesin bir şey de mantarda ve düştüm ben.
Yemin et.
Sen düştün mü mantarda aşağı?
Hayır şu an düşmedim. Kanka ben cam... <gasps> Ana. Tamam ben camlı yerdeyim kanka. Ben sana şu an parka attım.
Şu an ben de geliyorum ağırdan ağırdan. Ama ağırdan ağırdan.
Aa tamam. Aşağı düşünce de kanka ben bir yerlerden kurtulmayı buldum. Yanlardan falan kurtuldum ben. Tamam. Ben şu an başka bir yere geldim kanka.
Abi ya aşağı düştüm. Neyse şuraya kadar giderim. Emre sen yenersin kanka beni.
Tamam abi. Aynen şu an fark attım. Burada buzdan ağaçlar var kanka.
Aa, şu an bende de buzdan ağaçlar var.
<laughs> Sen daha yeni mi geldin kanka?
Aynen.
Arkama da bakmayı korkuyorum ha. Böyle bir an yanımdan geçeyim.
Bak.
Selamünaleyküm kanka. Aleykümselam. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz.
Şu an ben seni çanklarım görmeye yetmiyor da. Abi sürekli aşağı düşüyorum.
<laughs>
Gıcık oldum.
Tamam ben bunda şu an kaptırdım gidiyorum kanka.
Abi yine düştüm.
Alıştım. Tamam bu sefer düştüm. Oğlum bak uğursuzluk getirme, düştüm deyince düşüyorum.
Düştüm. <laughs> Yine düştüm.
Oo kanka ben şu an e, tropik bir yerdeyim. Kumlar var burada.
Abi sürekli space'e basıyorum.
Tropikal ağaçlar falan var. Değişik güzel bir yer. Gençler tekrardan da böyle maplerin gelmesini istiyorsanız da video beğenmeyi unutmayın yani.
Aa.
Değil mi kanka?
Abi düşe düşe bir hal oldum. Aynen.
Hadi bak. Sen şu an geldin mi o tropikal yere?
Ben de geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi ben... Time... Kanka.
Ha.
Bir dur da time set yazayım.
Yaz. Durdum.
Koşmak yok bak.
Tamam. Durdum. Tamam.
Tamam.
Time set yapacağım diye şu an önümü göremez oldum. Karanlık yaptım.
Hadi. Ben şu an o tropik yerin yünlü yerine geldim.
Ben hala kumdayım. Bayağı bir kumda da var yani. Geçilmiyor.
Aa.
Abi ne zaman biteceksin artık?
No.
Şu an ben de yünlüye girdim.
Ve gençler tekrardan da böyle maplerin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve şu anda da yorumu gördünüz zaten ilk başta gör gösterdik geldik değil mi kanka?
Aynen. Hı hı.
Tamam o zaman sıkıntı yok gençler. Kanka ne yapıyorsun ya işte konuşak bari.
<laughs> Şu an oyuna odaklanmaya çalışıyorum.
<laughs> Oyuna mı odaklanak?
Yok konuşak.
Ben cama geldim şu an.
Şu an ben hala yündeyim. Artık bir biter misin yün?
Oha! Oha!
Ne oldu?
Ben buzlu bir yerdeyim kanka, buradan blokların üstünde. Oha! Dehşet! Really?
Şu an, şu an cam bitiyor. Bitti cam.
Abi süper.
<gasps> Abi! Ne oldu lan? Kanka süper.
Değil mi?
Şu an ben de geldim.
Eğlenceli.
Şöyle zıplamalı. Bir kumlarla falan yapılmış.
Aynen.
Abi ama bayağı bir hızlı.
Aynen. Çok eğlenceli abi, ben bunu çok severim. Oo ben şu an çubuklularına geldim. Çarpmamaya çalışıyorum şu an. Abi. Hop.
İki blok zıpladım.
Hop.
Ben de bu map'i bilmiyorum yani hiç.
Hiç izlemedim mi? Ben izledim de daha önceden.
İzledim de yani. Oo.
Oha! Huh! Kanka ben şu an başka bir yere geldim. Sen oraya mı yapıyorsun daha?
Hop. Abi çok hızlı ya. Önüm görmüyor.
Değişik oluyor değil mi?
Ay bir de çok güzel.
Kanka sen sulu yerleri isteyemiyordun değil mi?
Evet.
O zaman yandın. Önündeki sulu yer kanka. Oo. Bir de çok hızlı.
Al işte.
Sen bayağı bir düşer.
Aa! Ah!
Hı hı. Sen geldin mi o sulu yere?
Aynen geldim.
Şu birincilikten önümü görmüyorum, lanet olsun. Ve gençler bu arada da ego falan yapmıyorum. İddialı da değilim yani o kadar.
Ya yenersin oğlum sen beni.
Neyse.
Şu an ben yine düştüm. Sulu yerlere gıcık oluyorum dedim ben. Sulu yerleri arkadaşlar ben hayatta yapamam ya, gıcık. Gıcıklığım var.
Yani sizin de map önerileriniz varsa söyleyebilirsiniz böyle. Hop. Kanka ben şu an çok değişik bir yere geldim.
Aa ben yine takılıyorum abi. Hep düştüm ben burada. Çok gıcık bir şey. Abi yine düştüm.
Abi ben burada hangi pressure plate'e basacağız? Bekleyeyim mi kanka istersen?
Bekle. Bir yerde de bekle artık da bir geleyim. Şu hala sulu yerdeyim.
Abi ben burada hangi pressure plate'e basacağım?
Hani?
Yok ki burada pressure plate adam akıllı.
Hani nerede?
Ana. Aa! Allah kahretsin, basmayı unutmuşum. Hii, abi yaklaştı çocuk, geldi bile. Ben oradaki pressure... Sen uçtun mu?
Hop. Abi aşağı düştüm. Sen?
Kanka ben burada atlamayı bilmiyorum. Bekle bir saniye. Kanka dursana beni.
Şuradaki pressure plate'e basacaksın.
İki dakika beni bekle be. Ben seni o kadar bekledim orada.
Tamam hadi bas.
Kanka benimkine basınca bir şey olmuyor.
Basıyorsun, suya geliyorsun, zıplıyorsun oradan.
Bir saniye ben seninkine bir basacağım.
Tamam şimdi git. Suya git.
Beni bekle bak.
Ben bekliyorum burada. Abi o kadar hızlısın da gidemiyorsun kanka. Heh. Şimdi o bloğun üstüne çık, zıpla.
Nasıl kanka bak. İzle beni bir.
Zıpla.
Ay, zıpladım olmuyor.
Kanka şey eğimini alacaksın. Bak hop.
Hayır kanka benimki yeterince zıplamıyor ki. Baksana şuna.
Benimkisi de zıplamıyor. Ana. Ana.
Sen bir zıpla. Ha bak.
<laughs> Küçük enişte gibi. Süt iç.
Nasıl olacak?
Kanka süt iç, geri bas. Ama hız iksiri falan da basman lazım.
Pardon. Gençler kusura bakmayın yani böyle bir arıza oldu.
Seninkisi fazla zıplamıyormuş lan.
Ama benimkinin altında komut bloğu mu yok abi? Benimkisinin altında komut bloğu yok.
Vallahi de.
<laughs> Vallahi.
<gasps> Map yanlış.
Yani ikisinde de yok. Kanka burayı game mode'dan geçecek mi?
<laughs> Tamam gel.
Çünkü benimkinde hata olmuş gençler, kusura bakmayın yani.
Aynen. Şöyle de bir geçiş yapalım. Aa. Hop, şöyle bir geçiş yapalım. Abi bit artık.
Lan! Bana geçsene kendi yerine.
İşte geçeceğim, sen, sen biraz ilerideydin ya, sana yaklaşayım dedim. Evet adamsın kanka, bekle. Şurada kendi yerime bir varayım. Abi. Lan beklesene.
Bekliyorum burada.
Go kanka.
Tamam. Abi yine sulu yer ya.
Gençler ve tekrardan yarışalım. Hadi düş.
Ben Abi düştüm. Sen?
Şimdi düştüm.
Hadi. Lan burası nere? Al işte. Sevmediğim ve gıcık olduğum yer geldi. Ha ben sulu yerlere gıcık oluyorum kanka. Ben sana söylemiştim değil mi?
Sen, sen şu an beni geçtin.
Yani şu an fark attım.
Ne fark oğlum? Sen bende gözükmüyordun da ben orada işte bende pressure plate'de hata oldu.
Fark. Aa. Şu an F beşe bakacağım diye bir kere daha düştüm. Üç kere düştüm. Şu an aynı yerdeyiz.
Yanındayım.
Bu ne la? Abo!
Öldü.
<laughs> Senin kanka yirmi, yirmi kalbin yoktu ya.
Bekle.
Geç yanına.
Ha.
Geç. <laughs> Geç. Go.
A abi ben nasıl bir şanssızım lan?
Oh, bismillah. Abi.
Öldü. Biliyor öldü.
Ben orada kanka şaşırdım.
Düştün mü?
Evet, bir kere düştüm. Bir kere daha düştüm.
Oha! Renkli yerler süper.
Bismillah.
Gözüm...
Abi gözüm ki şu an kör oldu.
Gözün nasıl kör oluyor kanka?
Abi pressure plate'e basamadım sen. Bastın mı?
Ben de basamadım ilk başta. Daha sonra da bastım.
Onu... Abi sen beni geçmişsin. A oduna çarptım kanka, sayılmaz ya.
Ve
Kanka sayılmaz, vallahi oduna çarptım. Zıplayın.
Y T Wow.
Oğlum ben oduna çarpıyor.
Babali bo. S P atayım mı sana?
Oğlum ben zıplayamam, ben ikide eldir oduna basıyorum. Arkadaşlar bu arada bir yerde kesiş, kesiş olduysa kusura bakmayın. Hop.
Şuradaki
Ben geçemiyorum ki.
atlanıyor kanka oradan. Ben yapayım mı?
Yap.
Bekle. Hızımı alamadım. Benim hızım yok.
Dur ben bak, benim de yok hızım.
Bak.
O zaman odun, odundan yapacaksın. Yok lan.
Yok oğlum, alakası yok.
Benim yere bir geçeyim ben.
Direkt zıplıyorum. Ben burada zıplayamadım.
Yok kanka, benim yer de aynıydı.
Hop. E hani zıplanmıyor?
Kanka benim yer de aynıydı da ben bir taktik yaparak yaptım onu.
Bak taktiğe bak. Hop. Abi ben atlayamıyorum. İmkanı yok, atlayamıyorum ben.
Ya, ya o zaman videoyu bitirek.
Aynen, neyse, Emre haksız yere kazanmış oldu. Çünkü ben buradan zıplayamıyorum. Bak ana. Nereye? Lan. Bırak.
Hasan kaybettin ya.
İyi de kanka sayılmıyor ki ya. Neyse. <coughs> Ama kanka haksız yere kazandım bak, bu bu böyle olmaz.
Canım. Kanka burayı bobalebe tıklasana kanka.
<laughs> Bir de kanka.
<laughs> Ulan ya.
Neyse. Ama kanka haksız yere kazandım bak.
Ben tamam yedi ana.
Tamam.
Oğlum ben nasıl zıpladım orada işte.
Oğlum ben zıplayamıyorum.
Noob'sun işte sen.
De tabi tabi sen de denedin, zıplayamadın, ondan sonra bana nasıl yapıyor? Benim hızım da gitmişti.
Kanka bak.
Hız da yoktu bende.
Bak bu senin eşeğin.
Neyse. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
<laughs> Bir dahaki seferde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.